Merhaba arkadaşlar, bugün size Can Dora ile birlikte halı saha mıydı neydi bu? Z
Saha gezisi Z.
Saha gezisi Z oyunu oynayacağız. Öğreneceğiz böyle. Başlangıcı çekemedik. O sıra böyle video çekmeye çalıştık. Şimdi değişik şeyler çıktı. Neyse. bin seksen dört abone olduk. bin doksana az kaldı ama yuvarladık mı bin seksen oluyor. Arkadaşlar çok yakında bin yüz abone olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Ne diyeyim daha? Diyecek bir şey bulamadım ben. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar ben kel kafalıyım. Ben kel kafalıyım.
Oh yeah. Can Dora'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Doğat Kaçış.
Evet. seksen bir abone.
Alp de bir zahmet ikinci videosunu çekti. Bravo. Niye burada alkışlıyoruz? Kendi videosunu alkışlasın. Onun çektiği video zaten bir tane video, onun çektiği videoda ben kendi kanalıma da çektim zaten. Onun için gerek yok yani. Aa müdür. Müdürüm. Dersi anlatmalı mıyız?
Sınıfa git.
Sınıfa atla, Noel bitişi.
Atla. Atlama sınıfı.
Sınıfa git dedim valla.
Ben hayır sınıfa
Ah be sınıfa. Saldırganlar sarg- Arkadaşlar isterseniz gelin, belki böyle bütün bütün o bin seksen dört kişi gelir. Böyle gelirsiniz, böyle girersiniz bütün oyuna.
boyu.
Kabadayı. Kabadayı. Neyse. O bin seksen dört kişi girersiniz. Böyle derse katıla girersiniz, gelirsiniz. Böyle ondan sonra bakarsınız ne olur, belki yorumlara yazarsınız ne olacağını. Ya gözün seveyim çok takılıyor ya. Ya çok takılıyor.
Yok.
Benimki çok takılıyor ya. Benim internetim ne oldu? Bak şimdi. Aa bak takılıyor. Nasıl takılıyor gördünüz? Aha. Neredesin Can?
Buradayım ben, sandalyemi aldım.
Bura nere?
Böyle.
Ben kabadayı senin sırtında ne yapıyor? İyi lady. Ya what the gözün. Ya benim.
Ben şu örümcek atmıştım ya sana fotoğraf.
Ha?
Kitap kitap fotoğrafı atmıştım ya.
Evet.
Ben orada yüzlere falan geldim kitapta.
Şeyde şu Smile sistemi.
Hayır, sayfaya geldim. Örümcek Kaçış'ta sana atmıştım ya bir tane kitap fotoğrafı.
Ha.
Ve kitap dört yüz sayfa.
Yok artık. Ne yapacağız burada? This is there is something going on. Game Pass varmış. Bakalım ne yapıyormuş.
Ata ben bir tane video çektim.
Hı hı.
Onu daha yüklemedim, birazdan yüklerim yarın. Şey, annemle babamla beraber labirent oynuyordum.
Oo, ben de CapCut'tan zaten ben CapCut'ı yapıyorum editlerde. Editler için CapCut'ı kullanıyorum.
Sonra sonra,
Abi dur. Selamünaleyküm. Şimdi
sonra ben bilgisayarda oynuyordum. Annem dedi ki aa sen de mi kayboldun? Aslında o bendim. Annem beni başka birisi zannetti.
o neyse arkadaşlar ben böyle editleri CapCut'tan yapıyorum mesela oradan. Biliyorsunuz zaten intro. Bu videonun başlangıcını gördünüz zaten. Ama no.
Bir dakika açtım.
Aha yorum gelmiş.
Ne yazmışlar?
Abi videon çok güzelmiş. Nasıl? Şaka şaka. Oyundaki hani şey chat var ya, oradan vazgeç falan bir şeyler demiş. Ona eleş. Abi videon çok güzelmiş falan. Ne oluyor? What was that? Aha ağzım tutmuyor.
Zor.
Ya geç oğlum. Sadece ben konuşacağım ve canlarım. Aa dur yandan oturalım.
Gel.
Gel. Ben şuraya sen oraya.
Gel gel buraya buraya. Benim işte. Gel.
Otur. La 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 la. Biz iki kanka. Uve. Biz iki kanka nerelere bulaştık, yağmurlar yağıyor, biz ise geberiyor. Bura karanlık, bura gündüz, bura cehennem.
Aha şimdi.
Aynen. Adamın kafasına otururuz biz. Adamız çünkü. Adam gibi adam adamın kafasına oturur. Aa.
Aa,
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Ben artist, sen bartist. Şuna bak la. Zümbi. Uf canım benim. Kafa atıyor kafasını kırmak için kaçın. Bu kafasını kırmaya çalışıyor. Geri, galiba. Kaçtı gitti. Hadi gelin bize kaçak. Açın kapıyı. Pardon kapıyı değil camı. Adam gibi biz, zombi gibi biz de kafa çakak. Pot, pot, pot. Kafam duvara girdi.
kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı gel.
Geliyorum. Müdürüm neredesin? Boşuna geldik biz bu okula. Okuldan kaçmak istiyoruz. Müdür. Yoksa sen de mi zombisin? Çünkü baksana hiç korkmuyormuş gibi. Oğlum bu ciddi ciddi bakıyor ha. Dur dur dur.
Aa, o ne? One, one. Lan. Vay vay vay. Oy tipe bak. Gördün mü tipini? Oy, aa.
Sigma, Sigma.
Sigma. Eve gitmek mi yoksa erzak toplamak mı? Şu otobüse binmek.
Şu otobüse bin, şu otobüse bin. Otobüse bin.
Hayır. Onun otobüse bin.
Hadi.
Biz gebereceğiz. Lan sizin yüzünüzden gebereceğiz lan. Haber. Belki eve gideriz belki biz yanlış anladık.
Ben sopa aldım. Ya, yarası aldım. Dolapların üzerine çık ata, yoksa vurmak zorunda kalmıyorsun. Gel. Dolapların üzerine çık ata. Gel gel yanıma gel.
Çıkıyorum.
Yanıma çık.
Geldim. Oğlum ben sopa falan alamadım lan. Dört saat.
Dört saat.
Çıktım mı lan? Çıkamadım galiba.
Ben bir yerden çık.
Çıktım. Ne konuş? Biz korkak ikili. Korkak tavukla. Ali Beren gibi ben de başladım korkak tavukları. Uf bak adam gibi adam. Ay düştü. Aa bu direkt dolabın içine girmiş. İşte böyle durulur. Topuklarını tutacaksın. Bak ağza çık bak kaldı.
Yandan zombi çıktı.
Çıktı mı? Biz. What is that? What, what is that? Kapıya vuruyorlar. Anladım. G pas açıldı. He oh be polismiş.
Evet. Run day.
Bre.
Hadi, hadi bunun yanına git.
Ben gittim. Bak bir de kanlı manlı çıktı. Çörek değil. O çörek. Olmuş.
Lan.
Yemek almak için kafeteryaya gitmek. Öğle yemeği salonuna gideceğiz. Açım açım.
Bir hungry, we are, we are hungry.
Açım lan. Açım.
We are hungry de.
Vallahi ben açım. Anam. Kaç kaç.
Allah zombiler bastı.
Oğlum. Buraya. Dakikada bir oyun oynuyor zaten.
Çörek.
O çörek var ya. Zombilere yedirsen panzehir olur lan. Sen yeme bence, zombiler yesin daha iyi. Geldim. Aha. Ne oluyor?
Allah geliyorlar.
Vallahi hiçbir şey görmedim. Çörek diye bir yere düşmüş. Aha. Öldüm.
Vallahi.
Evet.
Yalan söyleme hatta vallahi mı?
Vallahi öldüm. Aşağı düştüm.
Göster.
Buyur.
Bek. Ne olacak?
Bir şey dedi. Beni bir yere ışınladı.
Ben oynayayım bari bekle. Oyunun sonunu göreyim.
Arkadaşlar çok isterseniz bunun ikincisini de çekeriz.
Evet, ikincisini de çekeriz. Ben oynuyorum şu an.
Ne oluyor lan? Hepiniz artık uzaktan gelmiş. Ölmüşüm, nasıl yap? Aha! Geri döndüm.
Tek video tek.
Oğlum videodayım zaten.
Ya Allah.
Daha iyi ki bir okula geldik.
Senin canın kaç, full mü?
Full. Allah'tan videoyu kapatmadık ha. Allah'tan videoyu kapatmadık.
Herhalde bir tane daha şansımız var.
Aynen.
Baksana kılıç verdim.
Benim canım çok az. Buradan birisi çıkacak. Çöpçü çıkacak buradan. Zombi çıkmayacak.
Nereden biliyorsun?
Böyle ben oynadım.
Hı, oynamış.
Bak göreceksin.
Çörek değil. O çöreğini yiyebilir miyim? Çöp kovası dalgıcıdan. Oğlum şu isme bak ya.
Bak.
Çöp kovası, kovası dalgıcıdan. Oğlum bu kadar komik. Ben ne anlıyorum lan? Ben göreceğinizim.
Buradan böyle çıkabiliyorsunuz. Böyle girebiliyorsunuz.
Nasıl?
Yes. Bakın. Yes sir. Bakın binanın tepesindeyim.
Oh my god.
Yes sir. Öldüm. Şey.
Çok konuştun, sus azıcık.
Lan zombiler gelmiyor. Lan zombiler gelmiyor. Malzemesini veya koy.
Yok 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 yok. Vallahi gerek yok. Hiç gerek yok. Ben eve döneyim. Warehouse. Derken annemiz ve babamız zombi olduysa bra biteriz. Şimdi rehberimiz nereye gitti?
Öldü. Zombiler beni daha ölmemişim sanırım.
Işınlandı. Gölgelerde kalalım. Oo, canları konuş.
Ya ben konuşuyorum.
Hmm. Oo, muhafızlara bak be. Şimdi ben bunun önden geçsem görmez beni kör herif. Demek kör. Kör diyor.
Daha ben burada dur. Hadi burada. Aa lazerler var. Çok. Canım çok. Aa! Öldüm ya.
Bir canı daha var unutma.
Ya bu bana sardı ya. Sıktı hatta. Oh be.
Ha? Beni bekleyin.
Ben çok kötü duruyorum şu an. Lan öldüm. Oğlum daha da can yoktu ya. Kapatacağız galiba.
Ben de oh son oldu geç.
Arkadaşlar çok isterseniz bunun ikinci videosunun ikinci bölümünde çekeriz.
Can var mıymış da? Bak bir dene bir.
Bir can. Vermiyor.
Bir dene bak.
Attı beni lobiye buyur. Bir canlıymış. Bana iki can. Neyse like, ve, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok isterseniz bunun ikinci videosunu da çekeriz. Like. Bunun için like atmayı atacak, atmalısınız. Ve abone olmalısınız. Yorumlarda isterseniz yazın. Böyle belirleyeyim. Kaç like gelsin?
Ben ben de öyle. Sen seç.
on like gelirse eğer bu videonun devamını çekeceğim. Çünkü o kadar da pro değiliz. Tamam yine abonemiz çok da like fazla gelmiyor. Neyse. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.